Bu kara lahanadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kökleri mordur. Bunun çorbasını yapacağım. Sizlerle paylaşırım Allah'ın izniyle.
Biliyorum, yemek getireceğiz. Ay.
Sen yakından çek. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım. Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün şöyle bir ayran çorbası yapalım dedik arkadaşlar. Ee, yaz aylarında iyi gider. Başka çorbaları insan tüketemiyor açıkçası. Şöyle arkadaşlar, ben bugün bulgurla yapacağım. Genelde pirinçle de yapılıyor. Ee, pirinçle şey bulgurla da yapılıyor. Ben bugün bulgurla yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz pişirene kadar. Daha doğrusu kaynayana kadar e, karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben ek olarak böyle bir kemik suyu hazırladım. E, arada bir e, kemik suyum eğer evde olursa ben onu da ekliyorum. Pişt.
Bu kemik suyun kokusunu almış. Ondan dolayı geliyor. Evet, kokusunu her yerden alıyor. Genelde ben tezgaha çıkmasına izin vermiyorum. Jinda için sesimi çıkarmadım. Yoksa ben izin vermem yani. Tezgaha çıksın, alışsın istemiyorum. Pişt, pişt, pişt. Evet arkadaşlar, e, sebze yatağında tavuk yapacağım. Ama videosunu çekemedim. Jindacığım yakından çekelim. Şöyle arkadaşlar, kat kat sebzelerimi doğradım, e, dizdim. Altına bir tane soğan, bir tane şey, iki tane patates, üzerine biber, şu kenarlara patlıcan ve üzerine de en sonunda domates arkadaşlar. Ve tavuk etlerimi de üzerine dizeceğim. Yani ismini de ben koyacağım. Sebze yatağında tavuk arkadaşlar. Bu şekilde. Geç olduğu için Jinda çorbayı karıştırıyordu. Ben de bir anda bunları yapıyordum. O yüzden videosunu çekemedim ama kısadan anlatmak istedim sizlere. Bu şekilde tavuklarımızı üzerine dizelim. Salça koymadım. Baharat olarak hani bildiğimiz klasik e, tavuk sosu hazırladım arkadaşlar. Her zamanki hazırladığım sostan.
Sadece içerisine ek olarak zerdeçal koyduk biraz.
Evet. Zaman zaman koyuyorum zaten. Bazen de zerdeçal e, ne, çok e, kullandığımız bir baharat değil. Bu son yıllarda hayatımıza sokmaya çalışıyorum ama işte olduğu kadar. Bu şekilde arkadaşlar fırına veriyoruz. Aa, ben yağ eklemeyi birazcık e, zeytinyağı veya e, sıvı yağ. <laughs> Dilim sürçtü, bir türlü cümleyi kuramadım. Yani herhangi bir sıvı yağ veya tereyağı, artık sizin e, elinizin altında ne varsa onu ekleyebilirsiniz. Ben birazcık zeytinyağı böyle üzerine gezdireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kemik suyumuzu içine ilave ediyoruz. Birazcık. Dediğim gibi normalde biz ayran çorbasını sade yaparız ama birazcık daha çeşitlendirmek istediğim için e, bu tavuk suyu ya da işte kemik suyu ya da et suyu fark etmeksizin e, tamamen sizin hayal gücünüze bağlı arkadaşlar. Ben bunu ekledim. Bugün elimin altında bu vardı, onu ekledim. Hangisi de olursa ekliyorum arkadaşlar. Hatta normalde birazcık böyle şöyle bir kaşık kadar e, unu da ekliyorum. Ama bugün geç olduğu için hani birazcık kıvamı böyle birazcık daha yoğun olsun istediğim için e, bir kaşık un da ayranla böyle açıyorum. Sonra üzerine ekliyorum. Ama bugün yapmadım arkadaşlar. Ondan sonra son aşamayı da zaten birazcık nane gezdireceğim. Normalde eğer e, tavuk suyu koyduğum zaman tereyağı ve naneyi üzerine e, dökerim. Ama bugün şu e, kemik suyu olduğu için bayağı bir yağlıdır. Ekstradan bir yağ eklemeye gerek e, olmadığını düşünüyorum. Ondan dolayı sadece biraz nane gezdireceğim en son. Ama şu an pişme aşamasında arkadaşlar.
Unla biraz daha yoğun olurdu ama neyse. Geçtir bugün gerçekten işim vardı. İşte onların yanına gitmiştim. O yüzden yemeğim biraz gecikti. Şu an inek sağmaya gideceğim. Artık bunları tamamen Jinda'ya bırakıp aşağıya ineceğim arkadaşlar.
İnşallah kil olmaz diyelim.
Yok, kızıma güveniyorum. Kızım yapar Allah'ın izniyle. O benim prensesim. O yapar.
Şimdi da nexor.
Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali bu şekilde. Dediğim gibi aşağıya gittiğimiz için çekemedim. Çorbamın son hali de böyle. Jinda şey yapmadı, nane koymamış. Ben de koymayı unuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamızın son hali bu şekilde. Kıvamını da size göstereyim. Böyle arkadaşlar. Yemeğimiz de böyle arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ayran.
Allah'a ısmarladık.
Ayran.
Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.